2 dakikada orman bilimine hoş geldiniz. Ağaç nedir? Bizler için ne ifade ediyor? Bir oksijen kaynağı, iklim düzenleyici, bir yuva, bir gıda kaynağı. Ormandaki birçok canlı, özellikle böcekler, ağaçları hem bir yuva hem de bir gıda kaynağı olarak kullanırlar. Bazı böcekler için ağacın kendisi gıda kaynağıdır. Kemirerek ağacın ölümüne bile sebep olabilirler. Kelebek tırtılları için ağaç yaprakları büyük besin kaynağıdır. Hayvanlar için yuva, gıda, hatta bir kaşınma direği olabilir. Tek başına duran bir ağaç bile oluşturduğu gölgeyle etraftaki mikroiklimi etkileyebilecek güçte. Gerçek bir ormansa iklimi düzenleyici etkiye sahip. Ormanlar havadaki toz parçacıklarını filtreler, atmosfere oksijen verir, yeraltı sularını düzenler. Ağaçtan elde edilen odun hem iklim dostu önemli bir kaynak hem de fosil yakıtlara bir alternatif. Mobilya yapımında, evlerin inşasında ve diğer alanlarda ne kadar çok odun kullanırsak içlerindeki karbon o kadar uzun süre depolanmış ve çevreye faydası o kadar artmış olur. Ancak ormanlar sadece iklimlere etki etmekle kalmıyor. Bizi çığ, sel ve toprak kaymasına karşı da koruyor. Peki ağaç sizin için ne ifade ediyor?